Müslüman olsun olmasın bütün insanlık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önder kabul etmek mecburiyetindedir. Nitekim batılı incelemeciler bunu ilim adamları apaçık bir şekilde ortaya koyup itiraf etmişlerdir. İnsanlık tarihinin en meşhur simalarını inceleyen en meşhur yazarlar dahi kitaplarında en büyük insanın Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğunu itiraf etmişlerdir. Açık bir şekilde belirtmişlerdir. Bunun için sadece Müslümanların sevgisi değil, bütün insanların sevgisi çok doğaldır. Bakınız sonradan Müslüman olan Jean Davenport, kendisinin Müslüman oluşunu nasıl anlatıyor? Ben bir tarihçiydim. Her şeyi incelediğim gibi İslam'ı da inceledim. Ve bu arada da Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve Selam'ı inceledim. Ve bu incelemeye ilmi bir şekilde başladım. Daha çocukluk döneminden baktım. Hakikaten tertemiz, ne güzel bir çocuk. Gençlik döneminde herkesin el emin dediği, itimat ettiği, dürüst, en güzel ahlaka sahip bir insan. Daha sonra vahiy geldikten sonraki faaliyetlerine baktım. Çeşitli muharebelerdeki davranışlarına baktım, baktım, baktım. Bunların hepsi en büyük insanın yapacağı şeylerdir dedim ama bir türlü bu hak peygamberdir diyemedim diyor John Davenport. Ama ne zaman ki Mekke'nin fethini incelemeye başladım, o zaman iş değişti. Mekke'nin fethi hakkında yazılmış en güzel kitaplardan birinin adı İzzü Sacide, secdedeki izzet. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke fethedildikten sonra Mekke'ye girerken devesinin üzerinde secdede girdi. Cenab-ı Allah'a şükrederek, hamd ederek girdi. Biraz evvel kıymetli Diyanet İşleri Başkanımızın buyurdukları gibi herkes tir tir titrerken hayatı boyunca kendisinden en büyük zulümleri gördüğü insanların hepsi teslim olmuş. En büyük zafer kazanılmış. O insanlara her türlü intikam ile, hatta adalet içerisinde cezalarını verebilecek her türlü imkana sahip. Böyleyken onların hepsini, kendi amcasının ciğerini çiğneyen insanı bile affedecek kadar bir muazzam olayı gördüğüm zaman titremeye başladım diyor. Ve bütün bu büyük olaylardan sonra şimdi ne yapacak acaba bu en büyük zaferden sonra dediğim zaman bir de baktım ki gene Medine-i Münevvere'deki iki odalı evine döndü. Gene arpa ekmeği, gene hasır üzerinde yaşamaya başladı.
Diğerlerin hepsini kıymetli bir insan yapabilir ama bu en büyük zaferden sonra gene aynı sade hayatına devam edebilmek ancak Allah'ın bir hak peygamberin yapabileceği iştir dedim. Koştum, secdeye kapandım ve Müslüman oldum diyor. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece bütün insanlık için en güzel örnektir. Müslümanlık dininin barış dini olduğunu gösteren en açık tarihi gerekçelerden birisi, Kudüs tarih boyunca birkaç defa Batılıların, Hristiyanların başka din mensuplarının da eline geçmiştir. Ama tarihi incelediğimiz zaman görüyoruz ki onlar Kudüs'e geldikleri zaman hep orada Müslümanları katletmişlerdir. Sonra Müslümanlar Kudüs'ü kurtardıktan sonra hepsini affetmişlerdir. Çünkü Müslümanlık aftır, hoşgörüdür, iyi muamele etmek demektir. Ne mutlu bu haftayı tanzim edenler, bütün insanlığa, ülkemizin evlatlarına onu tanıtmak için bu hayırlı faaliyetleri yapanlara. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında Mehmet Akif'in sözünü ilk açış konuşmasını yapan hanım kardeşimiz ifade ettiler. Ben de sözlerimi kapatırken diğer Mehmet Akif gibi kıymetli şairimiz Necip Fazıl'ın şu sözüyle kapatmak istiyorum. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Kutlu doğum haftası hayırlı olsun.